Ay koş kırmızı. Tamam. Tamam yeşil. Şimdi imposter bizi bitirmeden önce öde görevleri yapmamız lazım. Tamam. Yapıyorum yapıyorum yapıyorum. Yeşil. Sen diğerlerini yaptın mı? Ee, yeşil. Ee, ı, açıklayabilirim. Kaç. Gel buraya. Kaç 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 Allah. Ay. Gel buraya. Açıklayabilirim ben seni öldürmeyeceğim. Aha şimdi bittik. Oh. Ana. E, şimdi kardeş e, ben seni öldürmeyeceğim. İlk önce bir konuşacağım. Ne yapıyorsun, iyi misin? Bana benim kilim dolmak üzere, sen kaç bence. Şimdi bastım. Aa, kaç. Ay. Aa, doktor ne yapıyorsun? Ay ne oluyor? Aa, ne oluyor? Yeme yemeğimden uzaklaşmak istemiyorum. Allah. Ne oluyor? Aa, am. T R üç Imposter Among Us. Neredeyim ben? Merhaba, benim adım Kırmızı. Senin adın ne? Benim adım Doktor. He, merhaba kardeşim. Bu arada arkandaki şey imposter. Imposter ne? Ay merhaba. Merhaba, ne yapıyorsun? Aa, doktor sen benim arkama geç. Seni öldürebilir. Ee, bu arada imposter ne? Beni neden öldürsün ki? Ah, sen hiçbir şey anlamıyorsun. Ee, şey ben bir şey yapmayacağım ki. Yanlışlıkla saldırdım. O da kaçtı. Vallahi benim tek bilmediğim şey imposter ne demek oldu. Gel sana odaları göstereyim. Burayı iyi anlayacaksın. Gel buraya kırmızı, ne oldu? Daha bilmiyor. Birazdan öğretiriz. Sen, sen beni sanki öldürmeyeceksin. Ee, baksana o gözlere falan. O korkunç bir şey olabilir. Neyse ben gideyim. Eh, doktor ne yapıyorsun? Bu ne ya? Aa, aa, ne oluyor? Merhaba. E, senin nasıl kolların var? Bak kol ne demek olduğunu göstereceğim. Adam o. Senin adam o. Bak. Bela falan istemiyorum. Sadece ben görevlerimi yapmak istiyorum. Tamam mı? Beni meşgul etme. Ay tamam. Üf, neyse. Devam edeyim ben. Hmm. Neyse ben gideyim.
Aa, ay yemeğim nerede? Çok acıktım ya. Yemeğimi bir lokma bile almadan buraya geldim. Burası neresi ki? Ay, o ne? Ana, dinozor. Arkadaşlarım neden bana söylemedi böyle bir karakter yaptığımızı? Merhaba kardeş. Hey, tavuk. Yumurta da var üstünde, en sevdiğim şey. Ee, e, neden bana öyle bakıyorsun? Sakın ne oldu? Aklım bile geçirme. Ha, gel buraya. Allah. Oo, sen de kimsin? Benim adım Yeşil, senin adın ne? Benimki de Çimen. Ay, neredeyim ben? Oo, bak şimdi. Şimdi ben görevlerimi yapmaya çalışıyorum. Neyse, birlikte kanki olduk ha. Vallahi iyi kanki olduk dostum. Hadi. Görev, görev ne? Görev ıı, bir, bir şeyleri, bir bozuk şeyleri düzeltme demek. He, ben sana yardım edebilir miyim? Tamam. Bura nere ya? Bu nere? Aa! Uy, merhaba. Ay merhaba. Neden bana vurdun? Ö- özür dilerim. Benim adım Beyaz. Senin adın ne? Benim adım da Kral. He, kral, kral kimmiş göstereceğim sana. Neyse bak şimdi sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Ben sana yardım etmek istiyorum. Hmm, tamam. Imposter diye bir şey var. Dın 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 dın. E ne oluyor dostum? Kim imposter? Val vallahi kırmızı maviyi gördüm ben. Ama ben ama ben değilim ki. Doğru, ben sana vurmadıktan sonra. Ne ne diyorsunuz, hiçbir şey anlamıyorum. Ben bir şey yapmadım. Ben imposter değilim, yemin billah. Şimdi, şimdi, biz, şimdi ben para verirsem olur mu? Mora verirseniz. Purple West and Imposter. Ee, şey nereye gidiyoruz? Burada ne var? Aa, o görev. Tuşlara bas. Ee, tuşlar mı? Ee, tamam. Ee, bu zor olmaz. Doktor sen impostersın. Biliyoruz. Evet sensin. Ee, ben değilim, ne alaka? Ona direkt ne, ona kadın söyleyin. Doktor bir gün portal makinesini yapıyordu. Çok sıkıldı ve portal makinesini yapıyordu. Çok ama çok çalıştı. Aradan bir iki saat geçti. Ve portalı açacakken bir arıza çıktı. Yanlışlıkla sizin dünyaya geldik. Ha, ha, işte bakın kanıt.
Ama şey o aslında ben başka bir yere ışınlayacaktım. Neyse gidelim. Oo. Dinozor hayır. Dın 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 dın. Ee, ne oluyor? Dın. Orange was an imposter. Ee, nasıl olur? Vallahi bir oyun olsa bile açlıktan ölür. Ölür. Dinozor. Hmm, e, bence beyaz mı? Mavi mi? Bence doktor mu? Kral mı bilmiyorum. Neyse biz vallahi yeşille iyi kanka olduk. Evet, beni inşallah öldürmezler. Hmm, ben bunu hiç sevmedim ha. Neyse. Dın. Çık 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 çık. Çimen. Ne oldu ona? Ay, beni öldüren kişi. Oh. Hayır. Niye bana bakıyorsunuz? Ben bir şey mi yaptım? Sen onu öldürdün. Ne, ne alaka? Bunu yapan kişiye çok kötü hesabını ödeyeceğim. Ah. Herkes oyları versin. Ah. Beyaz diyen ben desin. Ben ben ben. Ee, ne olur? Nasıl? Vallahi bilmiyorum. Bence doktor. E, ben değilim. Ay ben değilim ki. Ben seni çok iyi arkadaşım. Evet, beni beni ailemden uzaklaştırdığın arkadaşım. Şey özür dilerim. Aa, arkana bak. Ne oluyor? Yok ki. Kaçıyor. Aa, ben bir şey göremiyorum çocuklar. Aa, gidiyorum. Hı? Şimdi ne yapacaksın? Şimdi taktiğine bakalım doktor. Git bu, buradan. Aa, hayır lütfen yalvarıyorum. Ben impostor olsaydım vente girerdim. Ee, aa! Ee, neden gerçekten vente girmedi? Doktor West and, and Imposter. I, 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 Ah. Hmm. Ah.